Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Sizinle bugün Kayseri mutfağının en meşhur yemeklerinden biri olan Kayseri yağlaması yapacağız. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Öncelikle 3 su bardağı unu bir kaba alalım. Ardından bir paket instant mayayı içerisine ekleyelim. 1 çay kaşığı tuz ekleyelim. Biraz karıştırıp üzerine yarım su bardağı suyu ilave edelim. Bu şekilde yoğurmaya başlayalım. Suyu az gelirse üzerine biraz daha su ekleyebiliriz. Ben yaklaşık 1,5 su bardağı su kullandım. Hamurumun kıvamı bu şekildeydi. Şimdi hamurun üzerini streçle kapatıp bir kenara aldıktan sonra iç harcına geçebiliriz. Bu şekilde 3 adet soğanı soydum. Bu şekilde soğanları 4'e böldüm. Ardından manuel robotumun içerisine koydum. Siz isterseniz kendiniz doğrayabilirsiniz. Bir adet domatesim var. Bu domatesi de yine rondodan geçireceğim. 500 gram kıymayı ocağa aldım. Benim kıymam hala don olduğu için ben üzerine biraz su ekledim. Kapağını da kapattım. Sizin de eğer buzluktan çıkarmayı unuttuğunuz kıymalarınız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pul pul şekilde dağılıyor. Böyle yaptığınız zaman hiçbir şekilde kuruma, yanma vesaire olmayacaktır. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu da böyle bir püf noktası olmuş olsun. Şimdi soğanlarımı ekliyorum içerisine. Soğanlarla biraz karıştırıp kavurmaya başladım.
Şimdi domatesini ekleyelim ve birazcık daha karıştıralım. Şimdi bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Domates salçası kullanacağız burada. Salça homojen bir şekilde her yere dağılana kadar bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi baharat ekleme zamanı. 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar pul biber ve 2 çay kaşığı tuz ekliyoruz ve bunları da yine karıştırmaya devam ediyoruz. Yağlı bir harç olması gerekiyor. O yüzden biraz sıvı yağ ekleyelim. İsterseniz tereyağı da tercih edebilirsiniz. Ve tabii ki sulu da bir harç olması gerekiyor. O yüzden üzerine bir bardak sıcak su ekledik. Böyle biraz karıştırıp kapağını kapatıp kenara alıyorum. Kıymalı harç kaynamaya devam ederken tavamı ocağa aldım. Şimdi hamuru un serptiğimiz tezgahın üzerine alalım. Hamurun üstüne bastırıp bu şekilde sağdan soldan toplamaya başlayalım. Buradaki amaç hamurun içerisindeki havayı tamamen boşaltmak. Hamuru eş parçalara bölelim. Bu hamurdan 9 adet beze çıkıyor. Şimdi de bu şekilde bezelerimizi oluşturalım. Bezelerin görüntüsü bu şekilde. Hamurumuzu açmaya başlayabiliriz. Merdane veya oklava yardımıyla açabilirsiniz. Bu şekilde yuvarlak parçalar elde edeceğiz.
Lavaşları artık ocakta pişirebiliriz. Kalınlığı bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi üzeri göz göz olduktan sonra artık çevirebilirsiniz. Lavaşları dörde katlıyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Uç kısımlarından harcın içerisine batırıyoruz. Daha sonra kıymadan alıp içerisine güzelce yayıyoruz. Yağlamayı 4 eşit parçaya bölebiliriz. Üzerine yoğurtla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.